Merhaba değerli takipçilerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere önümüzdeki günlerin hava durumunu daha anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Yaptığınız yorumlar doğrultusunda bazı eklemeler ve değişiklikler yaparak, soru cevap şeklinde de giderek özellikle beş yüz H P A seviyesinde basınç değerlerinin daha kolay anlaşılabilmesi için anlatım tarzımı revize ettim. Bugünkü yayınımızda soğuk hava dalgalarının ilerleyişini ve olasılıklarını konuşacağız. Ayrıca yarından itibaren Ege ve Akdeniz bölgelerine doğru hareket edecek yağışlı hava dalgasının etkilerini, hangi şehirlerde görüleceğini ve sıcaklık düşüşlerini değerlendireceğim. yirmi Kasım'dan sonra modellerde yer alan bomba siklonu ihtimalini de tartışacağım. Yayına başlamadan önce çok değerli bir takipçimize Bluetooth ya da U S B aracılığıyla bağlanabilen klavye ve mouse gönderdiği için teşekkür ediyorum. Böylece sahneleri değiştirmek için ekrana yaklaşmam gerekmeyecek ve dikkatiniz dağılmayacak. Şimdi hemen basınç haritamıza bakalım. Bugünden itibaren ülkemizde alçak basınç etkisini gösteriyor. Bu da yükselen hava hareketi ve beraberinde yağış demek. Alçak basınç, Ege ve Akdeniz bölgelerinde etkin ve bu bölgelerde yağışlar görülmeye devam edecek. Ülkemizdeki yüksek basınç etkisi bugün itibariyle sona erdi ve on beş Kasım'da beklenen soğuk hava dalgası Trakya'dan giriş yaptı. Hava modelleri daha tutarlı ve doğru sonuçlar veriyor. Avrupa genelinde özellikle Fransa ve Polonya arasında soğuk hava etkisi görülürken, İspanya ve İtalya gibi bölgelerde sıcaklıklar normallerin üstünde. Bizde ise Orta ve Doğu Karadeniz'de sıcaklıklar normallerin biraz üzerinde. Ancak Ege ve Akdeniz'de sıcaklıklar düşüyor. bin beş yüz metre irtifasında sıcaklıklar düşerken, bu da yüzey sıcaklıklarına yansıyacak. Avrupa genelindeki soğuk hava dalgaları, Balkanlar üzerinden ülkemize doğru yayılacak ve Kasım sonuna kadar bu etkiler devam edecek. Kuzey Atlantik salınımı şu an negatif olduğu için Avrupa'da derin alçak basınçlar oluşuyor ve bu da doğu bölgelerimizi kurak bırakırken, batıda yağışlı havaların oluşmasına neden oluyor. Kasım sonrasında ise biraz daha pozitif bir eğilim söz konusu olabilir. Ancak Aralık ayının ilk haftasında yine soğuk hava dalgalarının etkili olacağı tahmin ediliyor. Bu süreçte Ege ve Akdeniz bölgesinde bol yağış alabileceğimizi düşünüyorum. Genel olarak tahminlerimizde büyük bir değişiklik yok. Kuzey Atlantik salınımı ve atmosferdeki genel dengesizlikler hava durumunu belirleyecek. Emin olun, stratosferdeki negatif durum bizim için oldukça olumsuz. Bu daha da kötüleşebilir. Karadeniz'de özellikle Aralık ayında sert bir hava durumu bekliyorum ve Marmara bölgesi de bu etkilerden nasibini alacak. Stratosferik sıcaklıklara baktığımızda özellikle Asya tarafında üst seviyelerde bir ısınma var. Ancak bu durum bizim kutup girdabımızda herhangi bir değişiklik yaratmıyor. Yani ekstrem bir hava olayı beklenmiyor ve genel olarak atmosferdeki akış olağan şekilde devam ediyor.
Bu olumlu durumun ne zaman sona erebileceği ise soğuk hava parçalarının Asya'dan gelip bizim topraklarımıza yayılmasıyla kesinleşebilir. Ancak şu an için ısınma yok ve atmosferdeki mavilikler sürüyor. Avrupa'daki ısınmalar çok büyük bir sorun yaratmaz, önemli olan ısınmanın birdenbire bölünerek parçalanmasıdır. Çünkü bu durum iki bin on sekizdeki gibi kışın kaybına yol açabilir. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi modellere geçelim, özellikle ısı akışını inceleyelim. Stratosferik kutup girdabı biraz rahatsız oldu ve bu durum Avrupa'ya soğuklar göndermiş olsa da, bu etki kısa sürede sona erebilir. Aralık ayının ilk haftasında ısı akışı düzenli olacak ve meridyonel ısı akışı, enlem ve boylam doğrultusundaki hareket olmayacak, bu da bizim için mükemmel bir durum demek. iki bin on beşteki Aralık ayına benzer bir atmosfersel yapı oluşabilir ve bu durum Karadeniz için oldukça olumlu olacak. Şimdi alçak basınç sistemine bakalım. Bu sistem Ege ve Akdeniz'e doğru ilerliyor ve tehlikeli bir hale gelebilir. Özellikle Rex tipi engelleme ile bu alçak basınç sıkışmış durumda. Önümüzdeki günlerde Akdeniz ve Ege'ye doğru hareket ederek Antalya ve Mersin bölgelerinde riski artıracak. Karadeniz'e de yağışlar bekleniyor, ancak alçak basınç artık harekete geçmiş durumda ve bu durum pimi çekilmiş bir bombaya benziyor. Eğer derinleşirse büyük yağmur olaylarına yol açabilir. Alçak basınç artık engellemeye uğramış durumda, bu yüzden dikkatle izlemeliyiz. Artık İskandinavya'da yüksek basınç yok, bu alçak basınç İskandinavya'ya doğru iniyor. Azor üzerinden bakıldığında İzlanda civarında yüksek basınç yerleşecek, bu da negatif bir durum oluşturuyor. Genellikle yüksek basınç burada, alçak basınç burada olur. Ama şu an tam tersi bir durum söz konusu. on yedi Kasım'da İzlanda'ya yerleşmesi beklenen yüksek basınçlar, Grönland bölgesinde de etkili olacak ve Avrupa ile Batı Karadeniz'de alçak basınç oluşturma olasılığı artacak. Batıdan gelen sistemlerin etkisiyle büyük bir siklon olasılığı söz konusu. Bu tür olaylar, örneğin Batı Karadeniz'de önceki yıllarda büyük dalgaların kıyıları tahrip etmesine neden olmuştu. Ancak bazı akademisyenler buna inanılmaması gerektiğini söylemişti, oysa o dönemde on kişi kaybolmuş ve iki gemi batmıştı. Ben bu durumu ilerleyen günlerde detaylı şekilde açıklayacağım. Şimdi sıcaklıklara bakalım. Orta ve Doğu Karadeniz'de on iki on üç derece civarında bir sıcaklık var, gece sıcaklıkları ise on beş dereceyi buluyor. Doğu bölgelerde büyük bir soğuk yok, ancak Ege ve Akdeniz'de sıcaklıklar on on beş derece arasında değişiyor. Trakya'da ise sekiz dokuz derece arasında gözlemler yapılıyor.
Bu dönemde büyük bir soğuk hava dalgası yok, ancak sonbahar sıcaklıkları devam ediyor. Bu üç dört günde buzlanma beklenmiyor çünkü yüksek basınç yerine alçak basınç geldi ve bu da zayıf soğuma ve daha nemli bir hava getirdi. Yağışlar Ege'nin iç bölgeleri, Antalya, Mersin, İzmir ve İstanbul'a kadar ulaşacak. İzmir'de bugün sel ve su baskınları görüldü. Tahminlerimizi yakından takip edenler, yağışın nerelerde olacağını doğru şekilde öngördüğümüzü görmüş olacaklar. on altı Kasım'daki alçak basınç Akdeniz'e inmeye başladı. Ancak Yunan adaları üzerinden geçtiği için etkisini kaybetmeye başlamıştı. Bu nedenle Karadeniz'de olsaydı büyük bir sorun olabilirdi. Alçak basıncın etkisi Yunan adalarından sonra azalmıştı ve Türk adaları üzerinden geçtiği için bu da gücünü kaybetmesine neden oldu. Şimdi yağışlar Akdeniz'de yola çıkmaya başladı ve önümüzdeki günlerde iki metre sıcaklıkları da on beş Kasım'daki gibi dramatik bir değişim göstermeyecek. Yalnızca yirmi üç derece altına düşmesi önemli. Yarın ise Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında yağmur geçişi bekleniyor. Evet, gerçekten de yağmur bekleniyordu ve durumu tekrar gözden geçirdim. Ege ve Akdeniz açıklarında şu anda alçak basınç etkili. Yarın Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında yoğun yağışlar görülecek ama kısa sürecek. Sonrasında yağışların hemen kesileceğini söyleyebilirim. Orta ve Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kar geçişleri bekleniyor, ancak büyük bir durum söz konusu değil. Erzurum çevresinde kar bekleniyor ama bu durum çok uzun sürmeyecek. Haritada baktığımda bu geçici sistemin fazla etkili olmadığını görüyorum, ancak yine de size paylaşmak istedim. Ege ve Akdeniz kıyılarında şiddetli yağışlar bekleniyor, özellikle İzmir, Aydın, Antalya ve Muğla çevrelerinde. Çanakkale hattına kadar da yağış etkisini gösterecek. İstanbul, Trakya ve Edirne bugün yağış aldı. Fakat yarından itibaren Ege ve Akdeniz bölgesi sürekli yağış alacak. İç bölgelerde de yağışlar görülecek. Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında, yüksek kesimlerde bin üç yüz bin beş yüz metre rakım civarında kar bekleniyor. Bu sistem sadece on iki saat sürecek ve sonra geçecek. on yedi Kasım'daki duruma gelirsek, alçak basınç etkisi kaybolmuş durumda. Türk adaları çevresinde zayıflayan alçak basınç, etkisini kaybetmiş olsa da en ufak bir güçlenme durumunda yağışları Akdeniz ve Mersin hattına taşıyabilir. Bu yüzden Ege ve Akdeniz için dikkatli olunmalı. Yüksek basınç bölgeye yerleşmiş olsa da alçak basıncın etkisi devam ettikçe Akdeniz'deki yağışlar artabilir. Yine de bu sistemin çok derinleşmesi ve Avrupa'ya kayması durumunda Ege ve Akdeniz bölgesinde yağışların artacağı kesin.
on beş Aralık'ta kadar net bir dizilim görülmediği için, Grönland bölgesindeki yüksek basınç durumu çok önemli. Bazı insanlar Kasım ayının kayıp olduğunu söylese de, İzmir'deki sel olayına bakıldığında, Kasım ayının kesinlikle kayıp olmadığı görülüyor. Bu tür yağışlar Kasım on beşten sonra devam ederse, durumun değişeceğini zaten göreceğiz. Kasım ayı kayıp mı diyorsunuz? Evet, kesinlikle öyle. Şu an elinizde satılık bir köprü olsa, onu bile alacak bir durumdayız. İskandinav kökenli soğuk hava sistemleri, Balkanlardan Marmara kıyılarına kadar uzanacak ve sonrasında kuzeye doğru hareket edecek. Bizim tek dileğimiz, bu sistemlerin Türkiye'ye gelmemesi. Fakat, Aralık ayının ilk haftasına kadar iki önemli soğuk hava sistemi alacağımız kesin. Kasım ayında soğuk hava dalgası artık etkisini göstermeye başlıyor. Bu sistemler, bazen soğuk havanın Ege ve Akdeniz'e yağış getirmesiyle sonuçlanabiliyor ama kaçma ihtimali de düşük. Avrupa'daki yüksek basınç, soğuk hava dalgasını kontrol altına alıyor ve bunun sonucunda Orta ve Doğu Karadeniz'deki yağışlar hızla azalacak. Bu sistemlerin Ege ve Akdeniz üzerine etkisi düşük, çünkü soğuk hava kuzey yönünde hızlıca kayacak. Gönlümüz bu sistemlerin etkisiz hale gelmesi yönünde, çünkü Avrupa'daki soğuklar eğer ülkemize gelirse o zaman karşımıza çıkacak hava olayları çok şiddetli olabilir. iki metre sıcaklıklarına bakacak olursak, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında sıcaklıklar on derece civarında, iç kesimlerde ise biraz daha düşük sıcaklıklar görülebilir. Ancak batıda yağışlı havalar devam ettiği için sıcaklıklar düşmeyecek. İzmir'de on on bir derece, iç kesimlerde ise yedi sekiz derece civarında sıcaklıklar bekleniyor. Kar yağışı ise şu an için yok. Yağışlar haritasına baktığımda, Ege ve Akdeniz bölgesinde sel riski gözlemleniyor. Özellikle Antalya, Mersin, Adana ve Hatay çevrelerinde dikkatli olunması gerekiyor. on yedi Kasım'dan itibaren Orta ve Doğu Karadeniz'de hafif yağışlar olabilir. Ancak bu yağışlar barajlara ciddi bir katkı sağlamayacak. Diğer bölgelerde yağış beklenmiyor. on sekiz Kasım'da ise alçak basıncın etkisi kaybolacak, yağışlar da azalacak. Grönland'dan gelen yüksek basınç, Avrupa'da büyük bir troposferik girdap oluşturuyor. Bu durum, soğuk havanın Avrupa'dan kuzeye doğru ilerlemesini sağlayacak. Yüksek basınç, bölgemizde daha az etkili olacak, ancak soğuk havanın gelmesiyle birlikte yıkıcı etkilere yol açabilecek dalgalar da oluşabilir. Bu kış, Samsun'da tatmin edici miktarda kar bekleniyor. Adana'da ise geçen yıla göre biraz daha soğuk bir kış geçmesi bekleniyor, ancak kar yağışı konusunda belirsizlik var. Eskişehir'de kuru soğuk hakim olacak, Manisa'da ise kar yağışı beklenmiyor, yalnızca yağmur olacağı tahmin ediliyor.
Doğu Karadeniz'de özellikle yirmi yirmi sekiz Kasım arasında soğuk hava dalgaları etkili olabilir. Ancak İstanbul için kar yağışı şimdilik kesin değil. yirmi iki yirmi sekiz Kasım arası soğuk hava ve yağış ihtimalleri var. Fakat modellerde belirsizlik devam ediyor. Karadeniz'de bazı bölgelerde kar, diğer alanlarda ise yağmur bekleniyor. Aralık ayında ise İstanbul'da kar bekleniyor ve bazen bu sistemler tüm Türkiye'yi etkileyebilir. iki bin yirmi üç kışında önceki yıllara göre biraz daha kar yağışı olacağı, fakat doğu bölgelerinde aşırı kar ve yağış beklenmediği belirtiliyor. Özellikle Orta ve Doğu Karadeniz, iki bin yirmi üç kışında daha fazla kar alacak gibi görünüyor. Batı bölgelerinde ise sıcak ve kuru bir kış dönemi bekleniyor. Ege ve Akdeniz kıyılarında ise yağışlar azalacak. Aralık ayının ortalarına doğru Karadeniz ve Marmara bölgelerinde kar yağışının başlaması bekleniyor. Bunun yanı sıra Azerbaycan'da da kar yağışı beklentisi var, özellikle Bakü'de Aralık ayında kar yağışı bekleniyor. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın, sizler için emek veriyorum. Merak ettiklerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.